Hadi. Tamam, bu böyle dursun.
Ah, çok acıyor.
Çok yavaş bir şekilde çekiyorum. Tamam, burada biraz ödem var. Ben şimdi krem sürüp bandaj yapacağım hemen. Şimdi krem sürelim.
Teşekkür ederim. Ağrısı şimdiden geçmeye başladı.
Yine aynı ayak değil mi?
Evet.
Ecrin.
Ayağım çok acıdı.
Ecrin. Ne oldu? Bileğini mi burktun?
Acıyor.
Tamam. Gel. Orada bakalım. Tutun bana. Sen giriyorsun koluma. Oraya da ağırlığını çok verme, tamam mı?
Ben giderim.
Ya olur mu öyle şey? Üzerine basamıyorsun. Gel gir koluma.
Hayır giderim ben.
Ya iyi git o zaman.
Ah. Ah.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Koluma giriyorsun. İtiraz istemiyorum. Gel bakayım.
Ah. Sağ ayağım böyle basınca acıyor gibi.
Kerim, bana inanman için daha ne olması gerekiyor? Her şey çok açık ortada değil mi? Evet. Gördüklerinde haklısın. Babama da, bana da güvenmiyorsun artık. Gördüklerin güveninin tamamen kırılmasına sebep oldu. Ama ben sana yalan söylemiyorum. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Birini yargılarken sadece gördüklerine, işittiklerine inanmamalı insan. Tanıdığın kişiyi düşün. Kerim, ben seni tanıdığın, güvendiğin Ecrin'im. Ben hiç değişmedim. O Ecrin benim.
Tanımak, güvenmek. Tek bir yalanla ikisi de yok oluyor. Biz hiç tanışmamışız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.